Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar neydi oyunun adı? Aynen, FUT 17. Yani tabii ben mobilden oynuyorum. Birinci bölümü çekmiştim ve ikinci bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Hemen giriş yapalım. Girişim çok saçma oldu. Neyse. 4-3-3 bayağı bir. Oo abim Luka Modric 96'lık kartı. Şöyle bir sol kanattan açalım. Biraz bekleyelim çünkü Messi de çıkabilir. Sov, Di Maria, Iago Aspas, Bernardo Silva, Bellarabi. Ben Di Maria'yı alacağım. Evet, Correa. Tabii ki de kimi alsam. Vay, Jose Sosa'ya bak. Beşiktaş'tan Milan'a gitmiş. Hakan Çalhanoğlu alalım. Şu an bayağı bir kötü gidiyoruz. Ben Arfa. Oo bak bayağı iyi. Demarcos. İspanya Ligi'nden kötü çıktı ya. Arkadaşlar İspanya Ligi'nden bayağı iyi. İspanya Ligi'nden takım çıkarsa yani oyuncu Neymar'la falan anlaşabiliyor. Aynı ligdeler çünkü. Ben Rojo'yu alacağım. Aynen. Tabii ki de Pepe. Arkadaşlar Pepe çıktı. Bence bayağı iyi. Oo! Sergio Ramos, Godin. Arkadaşlar 90'lık kartı Godin'in. Ramos'a baksam 63-85. Godin'e baksam 60-85. Dur bir daha bakacağım. Ramos abi, Ramos. Aynen. Ramos. Kaleciler tabii ki de De Gea. Evet, şöyle santraforlardan açalım. Bu ne abi, çöp çıktı lan.
Zaten hepsi çöp. Traore'yi alacağım. Evet. Kovacic. Daha bir de kadroları düzenleyeceğiz. Yani şu an kötü gitse bile kadroları düzenleyeceğiz. Tabii ki de Sergio Roberto. Oo, Abubakar çıktı lan. Vincent Abubakar. Dur bir bakalım. 70 70 88. Aynen, ben Jesse'yi alacağım. Evet, Sırna. Abi yine çöp çıktı. Bu ne ya? Gomez alalım. Yine çöp. Yine. Ben şöyle şu 74'lükten Akpa Akpro. Nasıl bir isim lan? Akpa Akpro. Ya artık düzgün bir kart çıksın ya. Abi bu ne güzel bir kart ya. Arkadaşlar, Marcelo'nun gelmesi beni çok mutlu etti. Abi yine çok güzel geldi lan. Jordi Alba, Felipe Luis. Jordi Alba mı, Felipe Luis mi? Ben Felipe Luis alacağım. Evet, yedek kalecilerden Diego Lopez, Karnezis, Foster, Onur Kıvrak, Donnarumma, Diego Lopez. Tamam. Şimdi efsane kadro kurmaya geldi sıra. Böyle 85 oluyor. Şimdi Sergio Roberto'yu defansa koysak. Yok, olmuyor. Kovacic. Kovacic'i ben şöyle koyarım. 96 olur. RB'lik ama ben orta sahaya koysam ne oluyor? 97 oluyor lan.
Petros'u şöyle koydum, 93 çok kötü, berbat. Tamam, benim elimden gelen kadro bu. Bir de şöyle yapsak 100 ve 186. Arkadaşlar harika oldu. Diego Lopez'e sokmasam böyle gidiyorduk ama tabii ki de 186 oldu. Şöyle finish diyelim ve kimyamız, daha doğrusu reytingimiz 186 ve dikkat çeken oyuncular, yani kimyayı arttıran oyuncular Neymar, Modric, Marcelo. Ben hemen şöyle simulate edeyim. Aynen. Simulate diyorum ya. Simule. Hadi lan. Hadi lan. Arkadaş karnıma heyecan girdi. Oo, 2-1 öndeyiz. Yendik be. Fenerbahçe şu an girdi maçlara. Bayern Münih, Real Madrid falan var. Evet, direkt golü yedik. Ve Neymar bırakmaz tabi, atar. Oo, bir gol daha. Bir gol daha. Ağlattık. Evet, Fenerbahçe elenmiş ve Bayern Münih. Şu takımın ismini bilmiyorum. Bayern Münih, Real Madrid ve ben varım. Bir de değişik bir takım vardı. Onun ismini unuttum. Daha doğrusu bilmiyorum. Duymuştum ama unuttum. Lan son dakikada gol gelecek derken attık. Son dakikada attık. 88. dakika. Finale Real Madrid'de kaldık. Hadi lan. Yenersek var ya. Ya bu ne ya? Evet, 2-1 2-2. Gol yeme, gol yeme. Şampiyonuz. Şampiyonuz. Arkadaşlar şampiyon olduk. Oha. Vay be. Evet, şimdi iki tane premium gold paket. Bir tane de normal gold paket. Hadi. Ben yine açacağım. Evet. Arsenal'den Alexis Sanchez. Sonra Sof falan gelmiş. İbo mu? Evet, İbo be. Hadi bir de gold paket açalım, paket. Abi bir an Portekiz çıkınca Ronaldo gelecek zannettim ki Morata'ymış. Neyse bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.